Minecraft'ı bir kuş olarak oynamak biraz sıkıcı olmaya başladı. Bu yüzden bugün Minecraft'ta moblara dönüşüp bedenlerini ve özel güçlerini kontrol edebiliyorum. Mesela iskeletlerin ok yağmuru yağdırabildiğini biliyor muydun? Ben bilmiyordum. Hadi gelin oyundaki diğer mobların özel güçleri nelermiş öğrenelim. Mobları kontrol edebilmek için onları kesip içlerinden minyatür versiyonlarını düşürmemiz gerekiyor. O yüzden hemen arkamızdaki köye gidelim, kasılalım ve
Mobları avlamaya başlayalım.
ekmeklerimizi de yapalım. Sonrasında da bir tane taş balta yapalım ve ilk dönüşeceğimiz mobu keselim bakalım. Acaba ilk neyle başlasak ki? Yakınlarda ne var? Iron Golem'le şimdilik kapışmayalım. At olmuyor diye biliyorum. Şurada tavuk var. Hadi tavukla başlayalım. Tavuk kardeş, özür dilerim bunu yapacağım için ama başka çarem yok. Bakın minyatür tavuk düştü içinden. Hazırsanız bu geyik kuş gerçek bir tavuğa dönüşecek. Hemen şöyle yiyorum bakalım. Gerçekten çok garip hissettiriyor ve tavuğa dönüştük. Kazanılan güçler diyor. Kanatlarını çırpmak için eğil. Süzülme kazanırsın diyor bir de. Tamam, böyle kendimi görmem çok garip ama şöyle F beşte oynayalım biz. Köylü abi bana bakıyor, bakın şu gözlere bak. O da şaşırdı sanırım. Kanat çırpmak için eğil diyordu. Şöyle kanatlarımızı çırpalım bakalım. Uçmaya başladık. Ama çok uçamıyoruz. Sadece birazcık kanat çırpıyoruz. Tavuk olarak oynamak çok garip hissettirecek şu an bana. Gerçek forma bürünerek oynuyormuş gibi hissediyorum. Bu arada bayağı yukarıya zıplayabiliyorum. Sanırım kanatlarım olduğu için. Tamamdır, artık Iron Golem'le kapışabiliriz. Bir tane vuruyorum bakalım. Bize saldırmıyor. Beni tavuk zannettiği için saldırmıyor sanırım. Iron Golem'i kesmek çok rahat olacak. Ve öldürdük. Bunun içinden minyatürü düştü mü? Sanırım düşmedi. Neyse, zaten tavuk olmayı sevmiştim. Şuna bakın, koşarken ibiğim de sallanıyor. Bir dakika, kendime dönüştüm. Belli bir süre varmış. Hazır aklıma gelmişken bir tane kılıç yapmak istiyorum. Baltayla bir şeyleri kovalamak çok zor oluyor. Bir tane de demir kazma yapalım. Tam üç tane demirimiz kalmış. Sıradaki dönüşebileceğimiz şeyi de buldum. Burada domuzcuklar varmış. Şunlardan birini hemen öldürüyorum. Hani minyatürü düşmedi bunun. Senden düşecek mi? Sanırım yüzde yüz şansla düşmüyor. Niye düşmüyor? Bir dakika, domuza dönüştüm. Kestikten <laughs> yarım saat sonra dönüşmem ne kadar garip. Kazanılan güçler de yakınındaki tüm canlıları ve kendini iyileştirmek için eğil diyor. Bu sefer bir şey yemememe rağmen dönüştüm. Şuradaki köylüleri iyileştirelim bakalım nasıl bir şey olacak ki. Etrafımdan sürüyle kalp çıkartıyorum. Ama hani kendimi iyileştirmiyorum. Yarım kalp boşluk var. Neyse, en azından köydeki köylüleri iyileştiriyorum. Bu da bir şey. Köylü abiler gelin. Tekrar insana dönüşmeden önce şöyle hızlıca koşup şuradaki tavukları öldürmem lazım. Minyatür stoğu yapacağım. Gelin bakayım buraya tavuklar. Aman bundan bir tane düştü. Bak bunlardan düşüyor ama domuzdan düşmemişti. Koyun dur bir. Bunlardan toplayabildiğim kadar toplamam gerekiyor. Madene indiğimde tavuğa dönüşmek çok işime yarayabilir. Güzel bir maden bulduk ve bir tane zombi üstümüze doğru geliyor. Şunu hemen öldürelim ve dönüşelim bakalım. Bir zombiyi kontrol etmek nasıl olacak merak ediyorum. Ve zombimizi kemirelim. Aa, ne oluyor ne oluyor? Kendimi nasıl yaktım? Bir görev geldi. En yakındaki köye gidip üç dakika içinde tüm köylüleri ye diyor. Ve cezası da var. Başarısız olursan her zombiye dönüştüğünde sadece sabah olur. Zombinin özellikleri neymiş? Yakındaki canlıları yakmak için eğil. Güneşte yanarsın diyor bir de. Bir dakika, zamanımız yok bizim. üç dakikamız var, hemen köye gitmem lazım. Köy uzakta mı? Nasıl gideceğim? Köy başlangıç yerimize çok yakındı. Şu zombileri kendimi öldürtmem lazım. Öldürün beni, bir şey yapın çabuk. Eşyalarımın yerini bulurum ben. Öldür öldür çabuk. Tamam tamam tamam, hızlı olmamız gerekiyor. Gidip hemen bir tane kılıç balta bir şey yapacağım. Sonuçta dişlerim yok benim, öyle yiyemem. Hemen bir tane balta yapıyorum. Ne olur ne olmaz diye bir tane de kılıç yapayım. Bunu da bir şekilde kullanırım. Evlerin içine bakmam lazım. Şundan başlayalım. Gel buraya. F beşte F beşte kaçma. Nerede? Evin içine geri girdi. Yakaladım burada. Gel buraya. Ya çok zor. Nereye gitti yine? Bak şurada şurada gördüm. Kaçma, gel buraya. Tamam, bir tanesini öldürdük. Bu ev boş mu? Bir dakika. Aa, ben zombiyim diye benden kaçıyorlar. Ben de niye kaçıyor diyorum. İkincisini şuradan aşağı atsam o da öldü. Tamamdır. Diğer evleri de kontrol etmem lazım. Çok zamanımız kalmadı. Peki bizim zombi güçlerimiz bu köylüler üzerinde çalışır mı? Hani eğildiğimizde yakıyorduk. Arkasından ateş çıkıyor. Tamam, bu şekilde öldürebiliriz hepsini. Bu evdeki de yanıyor. Tamamdır tamamdır. Bu şekilde kazanabiliriz. Kalan iki taneden bir tanesi sensin. Seni bir yakalım öncelikle. Gel kaçma. Hani ateşlerim nerede benim? Tamam, bu çiftçi öldü. Son kalan nerede? Şu eve bakmamıştım. Aynen içeride yatıyor sanırım. Son saniyelerimde seni de öldürüp kazanmam lazım. Sabah oynayamam ben bu oyunu. Yani zombi olarak ah tamamdır, kazandık. Artık her zombiye dönüştüğümüzde yanmak zorunda değiliz. Çok sevindim bu duruma. Şimdi hemen gidip eşyalarımı almam lazım madenden. Bu madende aynen çok iyi hatırlıyorum ama çok az canım kaldı. Eşyalarım şurada. Şunları hemen alıp yemek yemem lazım. Bir daha ölemem. Bu madende daha dönüşebileceğimiz sürüyle şey var. O yüzden hemen gidip onları da kesmem gerekiyor. Bebek zombi nereden geldi ya? Örümcek var, hadi örümcek keserek başlayalım mesela. Bebek zombilerle uğraşmak çok zor olacak ama. Bir tane örümcek kestim şurada. İki kalbim var. Şunu alıp hemen kaçmam lazım. Ya alırken vurdu ya. Örümcek hala orada duruyor mu? Aynen duruyormuş. Şunu alalım ve dönüşelim bakalım. Örümceğe dönüşmek nasıl olacak? üç tane örümcek koşuyor üstüme. Ve örümceğe dönüştük. Kazanılan güçler duvarları tırmanabilirsin. Eğilerek güç toplayıp ağ fırlatırsın. Gerçekten örümcek adam olmuşuz. Eğiliyorum. Ağ atıp kendimi duvara doğru çektim. Bu kadar gerçek adam örümcek adam olmayı beklemiyordum. Kendime bakarak yapmak istiyorum. Ağ topluyorum ve duvara ışınlandım. Tabii buna ışınlanma diyebilirsek. Ya şu bebek zombiler ne kadar büyük bir istikrarla beni kovalıyorlar ya. Hazır yolumuzdayken şu iskeletleri de kesip devam edelim. İçinden iskelet de düşürdüm. Bunlar niye bana saldırmıyor? Şurada bir tane mineshaft varmış. Hemen ağ atarak oraya gitmek istiyorum. Bu ağ özelliği bayağı güzelmiş. Oyunum dondu. Buranın her yerinde demir varmış. Hemen şunları toplayalım da kafamdan kazamıyorum ki. Neyse, insana dönüştüğümde toplarım. Ben şimdilik örümcek olarak bu mineshaft'i gezeyim. Burada bir tane sandık gördüm. Umarım içinden güzel şeyler çıkar. Hemen bakıyorum ve meşale ve ekmekten başka hiçbir şey çıkmadı. Bir de alevden çehre iki var. Bu arada gördüğüm mobları kesmem gerekiyor. Çünkü stoklamam lazım bu minyatür canlıları. İnsana da dönüştük sonunda. Artık gidip o demirleri toplayabilirim. Topladığımız demirleri hemen şöyle fırına koyalım. Biz de o sırada düşürdüğümüz iskeleti deneyelim bakalım. Hemen yiyorum. O nereye geldik? Yine görev verdi. Karşındaki hedeflerin hepsini on ikiden vurmalısın. Cezası ejderi kesene kadar yay ve arbalet kullanamazsın. İskelet yayı dahil mi? Bu ne böyle? Karşımızda sürüyle hedef var. Ve birazcık boyumuz uzun sanırım. Burada bariyerler var. İleri de geçemiyorum. Özelliklerine bakmayı unuttuk bu arada. Ok yağmur çağırmak için eğil diyor. Bu da güneşte yanıyor. Çünkü iskeletiz, normal. Bu sefer süremiz de yokmuş. Elimde özel iskelet yayı var bu arada. Üzerinde sonsuzluk var. İstediğim kadar ok atabilirim. Neyse, şimdi bunların sırası değil. Şu karşımızdaki hedefleri vurmamız gerekiyor. Hepsini on ikiden vurmam lazım. Normalde iyi bir okçuyum aslında ama şu anda iskelet olduğum için sanırım. Tamamdır. Birincisini on ikiden vurdum sanırım. Şu kenardan bakalım bir de. Ya bir pikselle kaçırmışım. Şuna bakın. Birazcık daha sola gitseydi on ikiden oluyordu. Sanırım burada bayağı bir mesai yapmam lazım benim.
A few Moments later.
Bir tanesini on ikiden tutturdum. İkincisini de az önce tutturdum. O kadar çok ok atmışım ki gözükmüyor artık. Şu üçüncü en üstteki de on ikiden. Sadece şu ikisi kaldı. Ama ben birazcık hile yapmak istiyorum. Bizim buradan geçebileceğimiz bir yer yok mu? Çünkü daha fazla burada durmak istemiyorum. Aslında bakın şurada bir boşluk var gibi. Zannediyorlar ki ben oradan geçemem. Arkadaşlar biz Türk'üz, her yerden geçebilirim şimdi. Benim tahtam var mıydı? Varmış. Hemen şuradan bir tane tuzak kapısı yapıyorum. Altımıza da birazcık taş koymamız lazım ama. Tuzak kapısıyla kendimi eğiyorum ve geçtim. İşte bu kadar basit. Hemen gidelim şunları da on ikiden vuralım da gidelim artık şuradan. Birinci on ikimiz, ikinci on ikimiz, üçüncü on ikimiz ve son olarak dördüncüyü de on ikiden vuruyorum ve bir dakika sanırım tam vuramadım. Tamamdır. Bileğimizin hakkıyla kazandığımız için bizi tebrik ediyorum da biz niye hala buradayız? Alo, beni çıkartır mısınız buradan? Ocakta demirlerim kaldı. İskeletin özelliğine hala bakmadık bu arada. Ok yağmur yapmak için eğilebilirsin diyordu. Hemen eğiliyorum bakalım. Etraftan kırmızı kırmızı bir şeyler çıkıyor. Bir iskelet nasıl bunu yapabiliyor? Gökten ok yağdırıyorum. Şuna bakın, köylüler korkudan evlerin içine kaçtılar. Burada piramit de varmış. Hadi girelim içine bakalım. Sandıklarından umarım güzel bir şeyler çıkar. Mineshaft'te hiç güzel bir şey çıkartamadım. İskeletle nasıl düşeceğim buradan? Birazcık sıkıntıları var bu modun. Bunu keselim ve atlayalım içeriye. Burada da iskeletler var. Ne kadar fazla iskelet var. Aa bir dakika, iskelet kardeşliği bana saldırmıyorlar diyecektim. Okunu çekti. Madem öyle gelin fight. Ben de iskeletim ve sizden iyi bir iskeletim, öyle ölürsün işte. Diğer iskelet nereye kaçtı? Şuralarda bir yerde olması lazım. Aynen şuradaymış. Gel bakayım sen de. Kılıçla öldüreceğim. Aa Creeper da geldi. Tamam, Creeper'ı da öldürelim. Buna da dönüşmek istiyordum. Şöyle yaklaşmadan tamamdır. Bizi öldürmeden şu diğer iskeleti de öldüreyim de. Aa insana dönüştüm. Dur. Oh son anda. İki buçuk kalbim vardı. Öncelikle gidip şuranın sandıklarını alayım. Döndüğümde Creeper'a dönüşürüm. Bakalım neler çıkacak. Sadece barut mu? Gerçekten mi? Bence Creeper'ın özelliğini hepimiz tahmin edebiliyoruz. Patlayacağız ama yine de dönüşelim hızlıca. Kazanılan güçler patlamak için eğil. Tabii ki de. Bir tane köylü bulalım ve yanında eğilelim bakalım. Bak buradaki uyuyormuş. Şu kadar mutlu mutlu uyuyamazsın. Şurada eğilip bekliyorum. Aa Creeper gibi ses çıkartıyorum. Oo, bu nasıl bir patlama? Birazcık fazla patlamadı mı? Benim bildiğim Creeper'lar bu kadar patlamıyor. Bu arada şu tipe bakın. Koşuşu çok komik. Bir daha patlatacağım bakalım ne kadar patlatıyoruz. Neredeyse bir tane köylü evinin hepsini patlatıyor. Ejderi bununla acayip iyi patlatırız. Hemen gidip bir tane lava havuzu bulmak istiyorum. Nether'a gidelim artık. Hayatımda ilk kez Creeper olarak portal yapacağım. Zaten normal olarak da portallanmak çok zor diyecektim. Artık buradan portal falan yapılmaz. İki tane lav kaldı. Neyse ki çöldeyiz zaten. Hemen gidip bir tane daha lav bulalım. Sonunda ikinci bir lav havuzu bulabildim. Bir dakika, uzaklarda portal var. Lav havuzundan yanmak yerine gidelim şu portalı tamamlayalım. Tamamlayabileceğimiz bir portal mı? Bir tane obsidyen yok. Bir tane de ağlayan obsidyeni var. İçinden obsidyen çıkacak mı bunun? Bir tane çıktı ya. Neyse sıkıntı değil. Az önce bulduğumuz lav havuzundan gidip bir tane lav alıp gelirim. Lavamızı yerleştirelim hemen şuradan suyla da obsidiyene çeviriyoruz ve tamamdır. Çakmağımız yok ama sıkıntı değil. Burada suyla çakmak taşı vardı. Hemen şuradan bir tane çakmak yapalım. Yakalım portalımızı ve gidelim. Bu niye yanmıyor? Alo, niye yanmıyor bu? Şurada da ağlayan obsidyen varmış. Ben bunu görmemiştim. Şimdi üç saat bir de bunu kırmakla uğraşacağım ya.
Two thousand years Later.
Sonunda portalımızı yakıyoruz ve gidiyoruz. Ve ruh kumlarının içinde doğduk. Güzel. Burada ne işimize yarayabilir ki? Bence tavuğa dönüşmek burada çok işimize yarar. Aa, bir dakika, bizde örümcek vardı, örümcek. Adam güçlerimizle hızlıca buradan gidebiliriz. Umarım lava düşmem. Şuraya güzel bir ağ atmam lazım. Hadi ağ fırla. Daha ne kadar güç toplayacağım artık, fırlar mısın? Sanırım orası birazcık fazla uzak geldi. Şuraya fırlat o zaman. Tamamdır, çok iyi ya bu. Kalemizi de buldum sonunda. Hemen şuraya da son ağımızı atalım ve gidip Blaze'lere de dönüşelim. İskelet kardeşler, sizinle hiçbir derdim yok. Şöyle yanınızdan hızlıca geçeyim. Boyum kısa diye sanırım bunlar göremiyor beni. Spawnları buldum sonunda be. Blaze'ler doğmadan umarım insana dönüşürüm. Bu şekilde savaşmak çok zor. Her kılıca salladığımda kafam önüme geliyor. Bir tane Blaze doğmuş. İçinden minyatürü düştü mü? Aynen düşmüş, işte burada. İnsana da dönüştüm tam zamanında. Diğer Blaze'ler doğmadan hemen şunu yiyorum bakalım. Blaze güçlerimiz ne olacakmış? Yere bakarak eğildiğinde uçarsın diyor ve ateş topu atmak için eğil. Blaze'ler de doğdu. Ateş topu atalım bakalım. Ateş topu çıkardım. Buna tıklamam lazım sanırım. Bu Blaze ateş topu gibi değil de daha çok gaz ateş topu gibi. Bu arada kaç tane kalbim var şu an fark ediyorum. Aşağı düşüyorum, aşağı düşüyorum. Abi Blaze'ler uçamıyor muydu? Ben nasıl düşme hasarı aldım? Başka bir spawner daha buldum. Hemen buradan gidip tüm Blaze çubuklarını toplayacağım. yedi tane Blaze çubuğu, on iki tane de minyatür Blaze topladım. Hadi hemen örümceğe dönüşelim ve mavi orman bulalım bir tane. Enderman kesmemiz gerekiyor. Ve mavi ormanımızı da bulduk. Hemen şuraya ağ atıyorum diyecektim. Yanlış yere attım. Yarım kalbim var. Örümcek olarak düşme hasarı yemem. Çok garip değil mi? Örümceğim abi. Duvarları tırmanabiliyorum ama düşme hasarı yiyorum. Hayır hayır, öleceğim öleceğim. Yeter, düşerek ölmekten sıkıldım. İlk kurbanımı buldum. Hemen gidiyorum. Şununla bir kılıç kalkan savaşa başlıyorum diyecektim. Aşağı düştü. Dur ben geliyorum yanına. Enderman'e dönüştüğümüzde ne olacak çok merak ediyorum. Ya nereye ışınlandın? Gel bakayım buraya. Ve minyatür Enderman'imiz geldi. Hemen yiyorum şunu. Bakalım ne olacak? Bu halim ne böyle? Zırhların içinde bir Enderman'im. üç dakika içinde on altı tane Ender incisi topla. Cezası başarısız olursan bir daha ışınlanamazsın diyor. Nasıl yani? Abi ama çok zor. Bunun özellikleri neydi ona bakmayı unuttum. Işınlanmak için eğil, suda hasar alırsın. Ne kadar normal bir Enderman'iz. Bu arada otuz tane kalbimiz var. Şuna bakın. Neyse, oyalanacak vaktimiz yok. Hemen Enderman kesmem lazım. Hadi ne olur, hiç zamanım kalmadı. Hadi zamanım bitti ki. dört tane toplayabildim sadece. Tamam, deneyelim bakalım ışınlanabiliyor muyuz? Ne olur ışınlanabileyim. Bir bak falan olsun. O ışınlandığım yerde öldüm. Işınlanabiliyoruz ama bunun bir cezası varmış. Artık resmi bir şekilde Enderman'e dönüşmemizin hiçbir mantığı yok. Çünkü ışınlanamıyoruz. Neyse, bu şekilde gidip Ender incisi toplayacağız. Yapacak bir şey yok. Aa, Piglin var burada. Bak kılıcını kaldırdı, üstüme koşuyor. İçinden Piglin minyatürü düştü. Piglin'e de dönüşebiliyormuşuz. Ender incisi toplamadan hemen şunu kemirelim bakalım. Piglin özelliği ne olacak? Bu da zırhın içinde kayboldu. Kazanılan güçler altın kemirerek kendine takas yapabilirsin. Ateş direnci sağlar diyor bir de. Bir dakika, o zaman Enderman kesmemize gerek kalmadı. Gidelim altın toplayalım ve kendimize takas yapalım. En kolay altın bulabileceğimiz yerde bir tane bastion. Yani evimize gidiyoruz. Hadi gidelim. Enderman de kovalıyor arkamdan. Acaba piglinler bize saldırıyor mu? Bence saldıracaklar. O yüzden biz farklı bir şeye dönüşelim. Mesela bir Blaze'e dönüşsek çok iyi olur burada. Ateş topu çıkararak bunların hepsini bir patlatalım, sonra gideriz içeriye. Atabildiğim kadar atmam gerekiyor. Girişteki tüm brutları yok edeceğiz. Tabi gözümüzün önünü görebilirsek yanmaktan. Bir dakika, Blaze olmayı öğrendim. Böyle aşağı doğru baktığımda uçuyorum.
Eğildiğimde ateş topu çıkartıyorum. Bir dakika, az önce çıkartmıştım. Beni niye yalancı çıkartıyorum? Blaze. Çıkarttım aynen. Şimdi uçuyorum ve vuruyorum. Gerçekten Blaze olmak için doğmuşum sanırım. Ya Hoglin vuruyor. Hoglin dur bir. Aşağıya süzülerek inelim bakalım. Buradaki brutları unutmuşum. Şunları da ateş topu atarak patlatmam lazım. Tam zamanında insana dönüştüm. Hemen buradan bir tane iskelet kemireyim de yaya ihtiyacım var. Nerede yayımız? Buradaymış. Bunun güç beş varmış üstünde. Şu an yeni fark ediyorum. Uzaktan brutların hepsini öldürebiliriz. Hatta eğilelim, ok yağmuru yapalım diyecektim. Sanırım burası kapalı diye oklar aşağıya inmiyor. Tamam, sıkıntı değil. Brutları öldürdük, artık gidebiliriz şuraya. Gidelim tüm altınları toplayalım da kendimizle takas yapalım. Bir dakika, kendimi öldürdüm. Hala iskeletim ama yanlışlıkla kendi vücudumu öldürdüm. Şu magma da bana saldırıp duruyor. Dur bir. Nasıl böyle bir şey olabilir? Sanırım ruhum iskelet ama iskeletten olan vücudumu öldürdüm. Neyse, işime gelir. Zaten iskelet kafam önüme gelip duruyordu. Bu şekilde daha rahat kazarım altınları. Şurada bir tane piglin varmış. Hemen şunu öldürelim de dönüşelim. En güvenli yere geçtim, hemen pigline dönüşüyorum. Kazdığımız altın bloklarını da altına çeviriyorum ve yemeye başlıyorum hemen. Envanterime sürüyle kuvars gelmeye başladı. Kim soğan kesiyor başarımı da aldım sanırım. Ağlayan obsidyen geldi envanterime. Ender Pearl'leri envanterimin altına aldım ki görebileyim. İki stack altın yiyeceğim. Umarım yeteri kadar Ender Pearl düşürürüm. Son on dört tane on dört tane de Ender Pearl düşürdük. Bunlardan da birkaç tane daha düşse fena olmaz. Ve son üç, iki, bir, on altı tane oldu. Son altından geldi. Hatta yere bile düşürmüşüz. Şunları da alalım. Ne olur ne olmaz. Artık dünyaya dönüp oyunu bitirmeye gitme zamanımız geldi. Hemen şuradan lava atlayalım ve dönelim. Ve döndük dünyaya. Bir dakika, biz şu anda pigliniz. Dünyada zombileşmiş pigline dönüşmeyiz değil mi? Özelliklerimiz arasında öyle bir şey yazmıyordu. Sanırım sıkıntı olmaz. Bu arada hazır güzel bir yere düşmüşken hemen şuradan minyatür mob stoklayalım. Hemen blaze tozlarımızı çevirelim ve ender gözlerimizi yapıp yola da koyulmamız lazım. Nereden gidiyoruz? Buradan. Let's go. Bu kadar uzun süre piglin olarak kalmam normal mi acaba? Bayağıdır pigliniz çünkü. Şuradan da eğilerek geçmem gerekiyor. Boyum sığmıyor. Artık insana dönüşmek istiyorum. Gerçekten çok yoruldum. Stronghold'da bile dolaşamıyorum. Ben bu şekilde nasıl odayı bulacağım? Aa, odayı buldum ve insana dönüştüm. Bu nasıl bir zamanlama? Gümüşçünler durun, öleceğim. Hemen tüm gözlerimizi koyuyoruz ve oyunu bitirmeye gideceğiz. Dur dur dur. Oğlum çok vuruyorlar. Bir buçuk kalbim kaldı. Gümüşçünleri dojlayalım ve oyunu bitirmeye gidelim. Ve geldik. Bir kalbimiz var. Öncelikle birazcık yemek yemem gerekiyor. Sonrasında iskelete dönüşüp hemen kuleleri patlatacağım. İskelete dönüşerek başlıyorum bakalım. Özel yayımız nereye geldi? Envanterimiz dolu diye yere düştü. Acaba ok yağmur yapsam kuleleri patlatır mı? Rastgele bir şekilde kulenin üstünde düşme ihtimali var. Bir dakika, o ejder ne öyle? Garip pulları var. Şu kanatlarına bakın, çok güzel gözüküyor. Neyse, onunla ilgileneceğiz. Öncelikle şu kuleleri patlatmam lazım. Hadi ne olur patlat ya. Uğraşmak istemiyorum o uzak kulelerle. O kendi okum beni şey yapıyor. Patlattım bu arada, duydunuz mu? Sanırım çok düşük bir ihtimal ama patlatabiliyor. Ben en iyisi bir tane tavuğa dönüşeyim. Uçarak şu kulenin üstüne çıkayım. Oradan diğer kuleleri patlatırım. Biliyorum çok fazla uçamıyorum ama şöyle altıma blok koya koya çıkabilirim yukarıya diyecektim. Yanlışlıkla kaçırdım bloğu.
Sonunda geldim, hemen burada bir daha iskelete dönüşüyorum ve hazırız. Hemen yakınımızdaki kuleleri de patlatıyorum. Neyse ki en yukarıdaki kuleye çıkmışım da buradan hepsini patlatabilirim. Şuradakine de atıyoruz. Tutturabildim mi? Tutturdum, patladı. Kafesli olanları patlatmanın da en kolay yöntemi büyük ihtimalle Blaze'e dönüşmek olur. O yüzden Blaze'e dönüşüyorum ve süzülerek oraya gidiyorum hemen. Öncelikle iyice bir süzülelim. Yukarıya doğru çıkalım. Sonra ateş topu çıkartmam gerekiyor. Hala tam olarak nasıl çıkardığımı anlamadım. Ha, çıkarttım. Şuna bir kere vurmam lazım. Yanlış yere vurduk ya. Ateş topunu çıkarttım. Bu sefer yukarıdan vuracağım. Kaçırma ihtimalim yok bence. Ya ben bu ateş toplarını kaçırıp duruyorum. En iyisi şöyle süzülerek yanına ineyim. Aa, çıkardım ateş topu. Bu sefer kaçırmayacağım. Patlattım ve sonunda. Nerede o diğer kule? Şu da son kule. Bunun da üstünde ateş topu çıkarttım. Şöyle vuruyorum ve sonunda tüm kuleleri patlattım. Yavaşça aşağı inelim de yine ölmek istemiyorum. Garip ejder de geliyor. Şimdi bunu ateş topu atmam gerekiyor ama ateş topu çıkartmakta gerçekten çok kötüyüm. Çıkarttım bir tane. Nişan alıyorum ve fırlatıyorum. Nişan düzgün alamamışım sanırım, kalktı gidiyor ejder de. Ben en iyisi iskelete dönüşeyim. Bu ejder uçarken ona ok atayım. Bu arada pulları gerçekten çok güzel. Gözlerinin kenarından falan sürme gibi bir şey var. Şunun tipine bakın. Bakalım oklarımız ne kadar vuruyor. İskeletin okları bayağı vuruyor sanırım. Şu hasara bakın. İnene kadar tutturabildiğim kadar ok tutturmam lazım. İndikten sonra ne yapacağım bilmiyorum çünkü. İskelet olarak kılıcımızı kuşanalım ve gidelim kuyruğuna vuralım. Biz gelene kadar kalktı gidiyor zaten. Ok yağmuru yapsak ejdere vurur mu? Bu arada üzerime bir tane ok gelirse ölebilirim. En iyisi biz ok yağmurunu keselim, kendi yayımızla atalım. Tekrar insana dönüşmeden önce öldürmem gerekiyor. Çünkü bir tane iskeletim kaldı diyecektim. İnsana dönüştüm. Neyse hazır insanken şuna birazcık kılıçla vurayım. Havaya kalktığında son iskeletimi kullanıp öldüreceğim ejderi. Vurabildiğim kadar vurmam gerekiyor yani. Bir dakika, sanırım iskelete dönüşmeme gerek kalmayacak. Öldürüyoruz ejderi. Ejder sakın gitme diyecektim. Kalktı gidiyor. Son iskeletimi de yiyorum. Bu son şansımızı iyi kullanmamız lazım. Hadi hadi bir kere daha ok tutturmam lazım ve son ok. Bunu da atıyoruz. Aa, tutturamadım. Dur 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 gel buraya. Şimdi bir şey olur kesin insana dönüşürüm. Oyun sevmiyor beni zaten. Bu ejder de uçabildiği kadar yukarıya uçuyor tutturmayayım diye. Ya bir yerinde dur. Ve tutturduk. Son anda var ya. Alo, ölür müsün? Neden ölmüyor? Aa, tamam ölüyormuş. Çok korktum bir an. Ve iskelet olarak oyunu başarılı bir şekilde bitiriyoruz. Ama iskelet olmaktan birazcık sıkıldım. O yüzden gerçek formuma bürüneceğim. İki kalbimiz olsa da tavuk olmak gerçekten bana çok yakışıyor. Mod hoşunuza gittiyse açıklamaya ekliyorum bu arada. Oradan indirip siz de istediğiniz moblara dönüşebilirsiniz. Video hoşunuza gittiyse de like atıp abone olmayı unutmayın. Ve yeni videolardan haberdar olmak için zile basabilirsiniz. Karşınıza çıkan videoları da tıklamayı unutmayın. YouTube hoşunuza gideceğini düşünüyor. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.